Niye?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Oo, ne oluyor?
Merhabalar arkadaşlar.
Anne.
Arkadaşlar bunlar birbirini kıskandı.
Dayak yedi.
Siz kardeşsiniz.
İkisi de kardeş bunlar. Ama gel gelelim kıskanıyorlar.
Kardeş.
Seni gidi seni.
Gel.
Babamın sırtında geziyor.
Gel gel gel, nereye gidiyor?
Yaramaz o ya.
Dumanı görüyor musun? Duman da kıskanıyor orada.
Duman mı?
Duman.
Garibim benim, orada tek başına kalmış.
Gel.
Gel Duman.
Çok tatlılar ya.
Gel.
Duman gel oğlum. Gel.
<laughs> Duman. Duman var ya, hep geriden kalıyor baba, biliyor musun?
Kardeş olarak kıskançlar.
Kıskanıyor.
Duman.
Kıskanma Dumiş.
Terbiyesizlik yapma Duman. Ha.
Aha. Öyle yersin şeyi, tokadı.
Sen yersin.
Nasıl tokadı yapıştırıyor?
Arkadaşlar.
Çok fenasın sen var ya, sarı kız.
<laughs> Gel.
<laughs>
Kardeş oysa ki.
Ana bunlar birbirini dövmeye başlamış.
Evet. <laughs> Kar topu başladı. Hadi bakayım. Evet. <laughs> Gülcan'a bak. Baba çok hızlı.
Nereye kaçıyor? Nereye? Nereye kaçıyor?
Durun.
Nereye kaçıyor?
<laughs> Gözüne mi geldi Gülcan? Aha. <laughs> Gülcan'a bak. <laughs> Elleri döndü, elleri.
Ne oldu?
Ben sana eldivenimi vereyim mi Gülcan?
Ama cebime dolduruyorsun sen.
<laughs> Baba nasıl isabet cebine dolduruyor, ben onu anlamıyorum. Gülcan pes ediyor sanki baba. <laughs> Hadi kim yenecek? Kim galip gelecek? <laughs> Aha düştü. <laughs> Gülcan pes etti arkadaşlar.
Pes yok. Pes yok pes.
Pes yok Gülcan. <laughs>
Pes yok pes. Pes yok pes.
Benim yaptığım taktiği yapıyor baba. <laughs> Aha kalktı, dur.
Oy.
<laughs>
Oy ellerim.
Ne oldu Gülcancığım? Nasılmış? Baba, elleriniz dondu.
Heh.
Ben size dedim birer tane elinize eldiven geçirin dedim.
Evet.
Laf dinlemediniz.
Tut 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 hadi gel.
Hadi.
Tut. Sana güven mi olur?
<laughs> Haydi.
Dur ya koca bir.
Kocanı yırtacak adamı.
Hadi bakalım. Bu arada duman diyorsun, öbürü geliyor.
Duman.
Dumana bakar mısın? Bak şimdi patiği nasıl kaldırdı. Bak bak.
Dumana pençe attı da demin onunla. Gel oğlum gel.
Aynen tokadı yedi duman az önce.
Gel Duman gel.
Duman şunlara bak.
Gel.
Dövmeyin birbirinizi.
Birbirlerini dövüyorlar.
Evet.
Sizi kıskançlar sizi.
Sığmadınız mı koca yere? Niye dövüyorsunuz birbirinizi?
Değil mi?
Evet. Ayıp ayıp, kavga edilmez.
Şurada güzeller var.
Bak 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 bak.
Baba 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 baba.
Dumanı dövüyor.
Ya dağdan gelen bağdağını kovuyor.
Aynen.
Ne diyorsunuz ya?
Biz mi ne örüyük? Sen neredesin anne?
Sen ne yapıyorsun?
He?
Sen neredesin? Niye gelmedin?
Benim
Evet.
tadım yok.
Ha?
Duman al duman. Duman al duman.
Tadın mı yok? Neden?
Duman al duman duman duman.
Biraz uykusuz kaldım ya.
Duman duman
Gözlerim
Ondan mı?
duman duman duman.
böyle.
Ecik şöyle gelsene kartopu oynasak ne güzel.
Uykum yok.
Duman duman duman.
Bak gözüme görersen.
Bak gözümü görersen diye oradan göremiyorum ben.
Benim şeyim tadım yok ya onun için.
Tamam o zaman.
Hadi.
Babam şu anda kedilerle herhalde kartopu
Hadi
Top oynuyorum.
oynuyor.
kolay gelsin size.
<laughs> Baba ne yapıyor? <laughs>
Top oynuyorum onlarla.
Arkadaşlara çok çok selam söyle beni.
Tamam.
Bir bak bakayım.
Al bir tek de başka etme, benim tadım yok bu.
Beri gel.
Gel gel.
Beri gel.
Tadım yok bu.
Beri gel.
Sıfıra pek ama yumuşamış bu.
Ah.
O pek derdi.
İşte dedim yumuşaklığı.
Gel diyoruz oynuyor diyorsun. Aha.
Ali gözüme vurdu diyorum. Gözüm ağrıyor diyeyim.
<laughs> Pardon pardon.
Sen gözüme vurdun ya.
Yüzümü bir yıka karından güzel olur.
<laughs> Hadi.
Ben şimdi yok, ben gideyim.
Hadi görüşürüz.
Selam söyle arkadaşlarım. Hadi.
Hadi. Evet arkadaşlar, oynayacak kişi kalmadığı için Hatice Hanım içeri kaçtı.
Annem nerede bu arada?
Gülcan da yenildi kaçtı.
Bir ben kaldım.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.